Harry Potter ve Melez Prens filminin neden bir hikaye katliamı olduğunu biliyor musunuz? Çünkü Warner Bros., Lord Voldemort'un karanlık kökenlerini anlatan en önemli dosyayı, Gaunt ailesini çöpe attı. <clears throat> Hoş geldiniz Büyüce Şura üyeleri. Bugün Salazar Slytherin'in soyundan gelen ama Little Hangleton'ın yamacındaki bir harabede kapısına yılan çivilenmiş bir pislik içinde yaşayan o lanetli hanedanı inceliyoruz. Bu videonun sonunda şunları netleştirmiş olacağız. Marvolo Gaunt'un parmağındaki Peverell yüzüğünün ve diriltme taşının asıl sırrı neydi? Merope Gaunt, Tom Riddle'ı kendine bağlamak için nasıl bir aşk iksiri manipülasyonu kullandı? Ve en önemlisi, genç Voldemort kendi ailesini katledip ilk hortkuluğunu nasıl yarattı? Voldemort'un neden sevgiyi hissedemediğini anlamak için o kulübenin içine girmek zorundayız. Hazırsanız Gaunt ailesinin genetik enkazını açıyoruz. Lumos. Kan. Onlar için her şeyin başladığı ve bittiği tek kelime buydu. Ancak Gaunt'ların damarlarında taşıdıkları o asil kan aslında yüzyıllardır süren bir trajedinin zehirli mürekkebiydi. Hatırlayın, Marvolo Gaunt. O pislik içindeki paçavraları ve kirli sakalıyla bakanlık yetkilisi Bob Ogden'ın karşısına dikildiğinde ona bir ev sahibi gibi değil, tahtından rahatsız edilmiş bir imparator gibi bakıyordu. Çünkü o, sefaletin ortasında Marvolo'nun tutunduğu, uğruna cinayet işleyebileceği tek bir gerçek vardı. Parmağındaki o kaba, siyah taşlı Peverell yüzüğü. Kitaplarda Rowling o sahneyi midemize bir yumruk gibi indirir. Marvolo, çürümeye yüz tutmuş, sararmış parmaklarını Ogden'ın burnunun dibine kadar sokar ve adeta kükrer. Bunu görüyor musun? Bunu gördün mü? Ne olduğunu biliyor musun? Peverell arması olduğunu biliyor musun bunun? İşte hikayenin en büyük ironisi tam da o taşın üzerindeki Marvolo'nun arma sandığı o çizimde saklıydı. O, taşa kazınmış üçgen, daire ve çizgiyi asil kanının bir statü sembolü sanıyordu. Ne kadar acı değil mi? Bir adam düşünün. Parmağında tüm büyücülük tarihinin en kudretli, en tehlikeli nesnelerinden birini, diriltme taşını taşıyor ama tek derdi insanlara soy ağacını kanıtlamak. Ölümü alt eden, Cadmus Peverell'den yadigar kalan o efsanevi ölüm yadigarı, yüzyıllar içinde anlamını yitirmiş, sadece bir böbürlenme aracına dönüşmüştü. Marvolo Gaunt, ölüleri geri getirebilecek bir güce sahipti. Ama o gücü komşularına büyüklük taslamak için kullanıyordu. Filmlerde asla göremediğimiz o derinlik buydu. Gauntlar, ellerindeki hazinenin ne olduğunu bilemeyecek kadar yozlaşmıştı. Onlar için o yüzük, Salazar Slytherin'e uzanan köprünün bir taşıydı. Hepsi bu. Ama biz biliyoruz. O yüzük sadece bir takı değil, Lord Voldemort'un ruhunu emanet edeceği ilk duraktı. Genç Tom Riddle da yıllar sonra o kulübeye geldiğinde, dedesi gibi o taşın gerçek gücünü göremeyecekti. O da tıpkı Marvolo gibi taşı değil, taşın temsil ettiği soyluluğu çaldı. Peki, böylesine kraliyet seviyesinde bir mirasa sahip olan bu aile nasıl oldu da bir hayvan ininden farksız o harabeye hapsoldu?
Asıl dehşet yüzükte değil, o yüzüğün saklandığı evin duvarlarına sinmiş delilikte gizli. Şimdi burnunuzu tıkayın, çünkü Little Hangleton'ın o lanetli yamacına tırmanıyoruz. Bob Ogden'ın o gün tırmandığı o dar patika sadece bir tepeye değil, Little Hangleton kasabasının tepesindeki o karanlık sırra çıkıyordu. Kitapta Rowling, ağaçların evi o kadar sıkı boğduğunu anlatır ki, güneş ışığı bile Slytherin'in son varislerinin yaşadığı bu çatıdan içeri girmeye cesaret edemez. İşte o karanlığın kalbinde, doğanın kusmak istediği bir tümör gibi duran Gaunt kulübesi bizi bekliyordu. Filmlerin bize göstermediği, set tasarımlarının veremediği gerçek dehşet, kapının üzerindeki o detayda gizliydi. Bir kapı tokmağı beklemeyin. Gauntlar, misafirlerini çatal diline yakışır bir sembolle karşılıyorlardı. Ahşaba acımasızca çivilenmiş, çürümeye yüz tutmuş ölü bir yılan. Bu sadece bir dekorasyon tercihi değildi. Bu bir uyarı levhasıydı. Burada Sihir Bakanlığı yasaları geçmez, diyordu o yılanın boş göz çukurları. Burada sadece Salazar Slytherin'in kanunları işler. Ogden ile o eşikten içeri adım attığımızda burnumuza çarpan ilk şey toz değil, saf kan takıntısının getirdiği yozlaşmışlığın, yıllanmış kirin ve pişmekte olan şüpheli bir yemeğin o ağır kokusuydu. İçerisi tek bir odadan ibaretti. Duvarlar yosun tutmuş, tavan ise yıllarca yakılan ateşin isiyle simsiyah bir tabakaya dönüşmüştü. Düşünebiliyor musunuz? Kendilerini büyücülük dünyasının en asil hanedanı olarak gören bu insanlar, bir Muggle'ın bile yaşamayı reddedeceği bir pislik çukurunda örümceklerle koyun koyuna yaşıyordu. Hogwarts'ın kurucusunun kanını taşıyanlar, tavanından ölü sülünlerin sarktığı bu delikte sefaleti bir madalya gibi göğüslerinde taşıyorlardı. Etrafta ne bir büyü kitabı, ne bir sanat eseri, ne de bir medeniyet kırıntısı vardı. Sadece ham şiddet ve çürümüşlük. Ancak duvarlara sinmiş bu küf kokusu, birazdan o gölgelerin içinden üzerimize hırlayarak gelecek olan şeyin yanında parfüm gibi kalacaktı. Çünkü bu harabenin mimarı evin kendisinden bile daha korkunçtu. Karşımızdaki o şey bir insan formundan çok öfkeyle yontulmuş bodur bir kayayı andırıyordu. Marvolo Gaunt, yani Lord Voldemort'un dedesi. Harry Potter kitaplarında J K Rowling onu tasvir ederken kalemini adeta bir neşter gibi kullanır. Yaşlı ama garip bir şekilde diri, omuzları orantısız derecede geniş, kolları bir gorilinki kadar uzun ve hantal. Yüzü ise bir insanınkine değil, yaşlı bir maymuna benziyordu. Ancak o kahverengi gözlerinde parlayan şey zeka değil, yüzyıllardır süren saf kan saplantısının getirdiği safi bir nefretti. Bob Ogden, Sihir Bakanlığı'nın resmi cübbesi ve yasalarıyla oradaydı ama Marvolo için bunların hiçbir hükmü yoktu. Çünkü Marvolo, kendi küçük krallığının hem kralı, hem yargıcı, hem de celladıydı. O, yoksulluğun getirdiği tevazuya sahip değildi. Aksine, sefaleti arttıkça kibri de devleşen tehlikeli bir paradokstu. Ogden, oğlu Morphin'in bir Muggle'a saldırdığını anlatmaya çalışırken Marvolo'nun tepkisi bir babanın endişesi değil, bir fanatiğin öfkesiydi. O pislik Muggle, oğlumu kışkırttı.
Diye kükrerken ağzından saçılan tükürükler aslında tüm modern büyücülük dünyasına duyduğu tiksintinin bir dışa vurumuydu. Onun için dünya ikiye ayrılıyordu. Soylu Gauntlar ve onlara hizmet etmesi gereken diğer aşağılık türler. Ve sonra o korkunç an. Marvolo'nun gözleri odanın köşesinde sinmiş, gri paçavralar içindeki kızı Merope'ye kaydı. Bir baba kızına nasıl bakar? Sevgiyle, şefkatle. Marvolo Gaunt, Merope'ye bakmıyordu. Lekelenmiş bir eşyaya bakar gibi tiksiniyordu ondan. Kitapta o sahne okurken kanımızı dondurur. Marvolo, Merope'nin en ufak bir sakarlığında, tencereyi düşürdüğünde veya sesi titrediğinde ona "Kofti" diye bağırıyordu. Seni iğrenç küçük kofti. Bu kelime büyücülük dünyasındaki en ağır hakaretti ve Marvolo bunu öz kızının ruhunu parçalamak için bir kırbaç gibi kullanıyordu. Burada gözden kaçırmamanız gereken bir detay var. Merope'nin boynunda asılı duran o ağır altın zincir. Ucundaki o paha biçilemez hazine, Salazar Slytherin'in madalyonu, kızın narin boynunu büküyordu. İleride Voldemort'un en değerli hortkuluğu olacak olan o madalyon, o gün sadece bir eziyet aracıydı. Merope hem babasının terörünü hem de boynundaki o lanetli mirası taşıyordu. Marvolo, asasını değil, o devasa yumruklarını ve bıçağını konuşturmayı severdi. Ogden'a saldırmak üzere hamle yaptığında karşımızda bir büyücü değil, yüzyıllardır süren ırkçı takıntının yarattığı ilkel bir canavar vardı. Soyluluk iddiası, onun vahşetini gizleyen bir maske değil, o vahşeti meşrulaştıran bir yakıttı. Ancak Marvolo'nun bu kontrolsüz şiddeti, odanın karanlık köşesinde, gölgelerin içinde tıslayarak bıçağıyla oynayan o diğer varlığın yanında neredeyse insani kalacaktı. Marvolo Gaunt'un öfkesi bile odanın loş köşesinden gelen o ritmik metal sürtünmesinin yanında bir anlığına geri çekilir. Çünkü bu ses sıradan bir huzursuzluk değil, bir zihnin paslanmış dişlileri gibi aynı noktada dönüp duran bir tehlikenin habercisidir. Gözlerimiz karanlığa alıştığında Gaunt ailesinin çürüyen mirasının bir başka yüzü belirir. Morfin Gaunt, Lord Voldemort'un öz dayısı. Eğer saf kan takıntısı bir insanı arınmış kılmıyor, tam tersine onu içeriden çökerten bir hastalığa dönüştürüyorsa, Morfin bunun canlı örneğidir. J K Rowling'in tasviri acımasızdır. Kalın, yağlı saçların arasında sırıtan eksik dişler, birbirini bulamayan, farklı yönlere kaymış küçük gözler. Bu görüntü yalnızca fiziksel bir yıkım değildir. Bu, yüzyıllardır süren soyu koruma saplantısının, yani akrabalık bağlarını kutsallaştırmanın, gen havuzunu kendi içine gömen bir çöküşe dönüşmesidir. Morfin, bir aile portresi değil, bir çürüme raporu gibidir. Ve en rahatsız edici olan şudur. Morfin, Bob Ogden'a bir devlet görevlisi olarak bakmaz. Ona bir yasa, bir otorite, bir sınır olarak bakmaz. Sanki karşısında yalnızca yakın duran bir hedef vardır.
Ogden'ın omuzlarında Sihir Bakanlığı'nın cübbesi, elinde resmi yetki vardır. Morfin'in gözünde ise bunlar sadece gürültüdür. Morfin'in dili de bu çöküşün iç sesi gibidir. O konuşmaz, tıslayarak var olur. Ağzından dökülenler insan kelimeleri değil, Slytherin soyunun alameti sayılan çatal dilidir. Fakat burada çatal dili bir yetenek gösterisi değil, zihnin karanlıkta kendi kendine yaptığı bir ayindir. Elindeki bıçağı parmaklarının arasında dolaştırırken mırıldandığı o ürpertici tekerlemeyi hatırlayın. Tısla, tısla küçük yılan. Kıvrıl, sürün döşemede. Morfin'e cici davran, yoksa çivilerim seni kapıya. Bu sahnede Morfin, parmaklarına doladığı canlı bir engerek ile oynar. Onu öper, ona fısıldar, onunla konuşur. Çatal dili artık bir iletişim aracı değil, bir insanın dünyadan çekilip kendi saplantısının yankısına sığınmasıdır. Gaunt ailesinde soyluluk diye taşınan şey, burada medeni bir miras olarak değil, içgüdüye indirgenmiş bir şiddet dili olarak karşımıza çıkar. Ogden, çatal dilini anlayamaz ama tehdidi anlamak için tercümeye ihtiyaç yoktur. Morfin'in hareketleri netleştiği anda sahne, büyücülüğün zarif düellolarından çıkar, kaba kuvvetin ve dürtünün alanına girer. Morfin, büyücülüğün asaletini bir kenara bırakıp bir elinde asası olsa dahi diğer elindeki paslı bıçağı öne sürerek hamle yaptığında karşımızda bir büyücüden çok kontrolsüz bir saldırgan vardır. O an şunu görürüz. Gaunt'ların saf kan iddiası onları yüceltmemiştir. Onları insanlığın alt basamaklarına doğru itmiştir. Fakat bölümün en ağır gerçeği burada başlar. Biz bu karanlığı kitapta görürüz. Ama Harry Potter ve Melez Prens filminde bu karanlığın büyük kısmı yoktur. Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü birazdan sinemanın Gaunt ailesini ve Morfin Gaunt'u sahneden silerek Lord Voldemort'un kökenine nasıl kör bir bıçak indirdiğini kanıtlarıyla yüzünüze çarpacağım. David Yates ve senarist Steve Klows'un serinin altıncı filmi Harry Potter ve Melez Prens'te işlediği suç basit bir uyarlama tercihi değildi. Bu, hikayenin omurgasına bilinçli olarak vurulmuş bir darbedir. Çünkü bu filmde eksik olan şey bir sahne değil, bir kök, bir bağlam, bir neden sonuç zinciridir. Biz sinema salonunda otururken Dumbledore'un o gümüşi anı ipliklerini düşünseline boşaltmasını ve bizi nihayet Gaunt ailesinin o karanlık kulübesine götürmesini bekliyorduk. Çünkü kitap bunu vaat ediyordu. Bekledik. Nefesimizi tuttuk. Ve karşılığında şunu aldık. Ergenlik aşkları, tonunu bulamayan bir Noel sahnesi ve kitapta hiç var olmayan, dramatik karşılığı olmayan kovuğun yakılması. Buradaki sorun eklenen sahneler değil, çıkarılan anlamdır. Warner Brothers, Lord Voldemort'un psikolojik ve tarihsel kökenini açıklayan hayati bir anlatı damarını gençlik draması uğruna feda etti. Bu bir tempo tercihi değil, öncelik tercihidir. Ve bu tercih izleyiciye eksik bir karakter mirası bırakmıştır. Filmde karşımıza çıkan Tom Riddle, yetimhanede somurtan, soğuk bakışlı ve neredeyse açıklamasız biçimde doğuştan kötü olarak sunulan bir çocuktur. Bu yaklaşım anlatı açısından tembeldir. İzleyiciye örtük olarak şu mesaj verilir.
Bu çocuk kötü doğdu, arkasında anlam aramayın. Oysa kitapta kurulan yapı böyle işlemez. Orada kötülük bir başlangıç noktası değil, bir birikimin sonucudur. Gaunt ailesi görülmeden, Marvolo'nun kibri ve o evdeki zehirli atmosfer solunmadan Voldemort'un neden Voldemort olduğu tam olarak kavranamaz. Çünkü Tom Riddle'ın karanlığı yalnızca yetimhanede yaşadıklarından değil, reddedildiği, utanç duyduğu ve inkar ettiği bir soydan beslenir. Filmi izleyen pek çok kişi, Tom Riddle'ın okul yıllarında özel nesnelere, kupalar, madalyonlar, yadigarlar, duyduğu ilgiyi basit bir hırsızlık eğilimi olarak okur. Oysa bu nesneler Tom için ganimet değil, kendisinden esirgenen bir aidiyetin fiziksel kanıtlarıdır. Marvolo'nun parmağındaki yüzük ve Merope'nin boynundaki madalyon görülmeden Riddle'ın hortkuluk seçimleri sadece teknik bir kötülük eylemi gibi algılanır. Bağlam kaybolur. Film burada Tom'u sıradan bir psikopata indirger. Kitap ise onu tarihsel ve genetik bir trajedinin kaçınılmaz sonucu olarak inşa eder. Aradaki fark estetik değil, anlatısal derinlik farkıdır. Dahası var. Gaunt kulübesinin ve Bob Ogden'ın anısının silinmesi sadece geçmişe ait bir boşluk yaratmaz. Bu eksiklik, gelecekte verilecek kararların da altını oyar. Çünkü o kulübede yaşananlar yalnızca bir ailenin çöküşü değildir. Merope Gaunt'un ileride vereceği umutsuz kararların zemini orada atılır. Filmlerin zaman kısıtlaması gerekçesiyle yok saydığı bu kadın, hikayenin kenarında duran bir figür değildir. O, bu karanlığın hem taşıyıcısı hem de üreticisidir. Ve onu sahneden sildiğiniz anda Voldemort'un doğuş hikayesini değil, sadece sonuçlarını anlatmış olursunuz. Filmlerin zaman kısıtlaması bahanesiyle yok saydığı o kadın, Merope Gaunt, aslında bu karanlığın merkezindedir. O, yaşananların yalnızca sessiz tanığı değil, hem kurbanı hem de mimarıdır. Gaunt kulübesinde çürümüş mobilyalardan bile daha silik bir varlık gibi yaşar. Duvarların gri rengini üzerine giymiş, varlığıyla yokluğu arasındaki sınırı çoktan aşmış canlı bir hayalet gibidir. Ve evet, bu hayalet Lord Voldemort'un annesidir. Harry Potter, onu Düşün Seli'nde ilk kez gördüğünde zihninde tek bir cümle yankılanır. Hayatımda gördüğüm en sefil görünüşlü kişi. Saçları cansızdır, yüzü kireç gibi beyazdır. Omuzları öylesine çökmüştür ki sanki aldığı her nefeste babasından af diliyordur. Ancak Merope'nin trajedisi sanıldığı gibi yeteneksizliği değildir. Asıl trajedi sahip olduğu büyünün korkuyla boğulmuş olmasıdır. Marvolo Gaunt'un her pis küçük kofti haykırışı bu boğulmanın bir adım daha derinleşmesidir. Merope'nin asası elinde titrer. Basit bir tencereyi bile havaya kaldıramaz. Fakat burada Albus Dumbledore'un o soğukkanlı ve kesin tespiti devreye girer. Merope bir kofti değildi Harry. Sadece babasının terörü altında ezilmişti. Bu tespitin doğruluğu çok geçmeden ortaya çıkar. Ne zaman ki Marvolo Gaunt ve o deli oğlu Morfin Gaunt, Sihir Bakanlığı yetkililerine saldırdıkları için zorla Azkaban'a götürülür. İşte o an gri kulübede sessiz ama derin bir kırılma yaşanır. Baskı ortadan kalktığında Merope'nin içindeki büyü, çatlamış betonun arasından fışkıran bir bitki gibi kendine yol bulur. Ancak bu masum bir çiçek değildir. Bu zehirli bir sarmaşıktır. Özgür kaldığı o kısa zaman diliminde Merope'nin yaptığı şey de bunu doğrular. Kendini iyileştirmez. O evi terk etmez. Yeni bir hayat kurmaz. Bunun yerine pencerenin kenarına geçer ve çitlerin arasından geçen o muggle'ı izler. Tom Riddle. Babasının nefret ettiği her şey, zenginlik, sağlık, temizlik ve kendinden emin bir küstahlık, Merope'nin gözünde bu adamda vücut bulur. Morfin'in alaycı sesi kulübede yankılanırken, <sighs> aylar önce Morfin onu o pencerede yakalayıp "O muggle'ı mı arzuluyorsun?" diye alay ettiğinde Merope utancından yerin dibine girmişti. Ama şimdi o anıyı tekrar düşündüğümüzde Merope'nin gözlerinde o gün bir kurbanın çaresizliğini değil, aslında kararını vermiş sinsi bir zihnin soğukluğunu görmeliydik. Engel kalkmıştı. Yıllarca aşağılanmış, sevilmemiş ve yok sayılmış bu kadın, hayatında ilk kez eline geçen gücü, yani büyüyü, kendi mutlu sonunu inşa etmek için kullanmaya karar verir. Ancak bu, başkasının rızasına dayanan bir mutluluk olmayacaktır. Merope Gaunt artık sadece bir kurban değildir. O, kaderini değiştirmek adına başkasının iradesini çalmaya hazırlanan tehlikeli bir cadıya dönüşür. Ve bu dönüşümde seçeceği yol, masum bir büyü değil, büyücülük dünyasının en etik dışı suçlarından biri olacaktır. Burada romantik bir güzel ve çirkin masalı aramayın. Merope Gaunt'un yaptığı şey aşk değil, büyücülük dünyasının en karanlık ve en sinsi manipülasyonlarından biridir. Sıcak bir yaz günü, çitlerin üzerinden uzatılan o bir bardak su, masum bir ikram değildir. O bardak, Tom Riddle Senior için görünmez bir kelepçedir. Albus Dumbledore, Harry Potter ile bu anıyı düşünselinde incelerken sesinde nadiren duyulan bir tiksinti vardır. Çünkü burada kullanılan araç sıradan bir büyü değil, büyücülük dünyasının en güçlü aşk iksiri olan Amortentia'dır. Merope Gaunt, babasının asasını değil, çok daha tehlikeli bir silahı devreye sokmuştur. Bu noktada durup eylemin ağırlığını hissetmek gerekir. Bir insanın iradesini, rızasını ve benliğini kimyasal bir etkiyle gasp etmek, bunun adı nettir. Bu bir saldırıdır. Büyülü bir tecavüzdür. Tom Riddle Senior, Merope'ye aşık olmamıştır. O, kendi zihninin kontrolünü kaybetmiş, zoraki bir bağa mahkum edilmiştir. Merope'nin gözlerinde gördüğümüz hayranlık, Tom'un gözlerinde gerçek bir duyguya değil, yalnızca güçlü bir büyünün yarattığı sentetik bir yansımaya karşılık gelir. Ve işte tam bu noktada Lord Voldemort'un ruhundaki onarılmaz yırtık oluşur. J K Rowling'in metnin altına gizlediği o rahatsız edici gerçek şudur. Voldemort'un sevgiyi hissedememesinin sebebi yetimhanede büyümesi değildir. O, bir yalanın ürünüdür.
Amortentia'nın etkisi altında gerçekleşmiş, rızadan yoksun bir birliktelikten doğmuştur. Bu, biyolojik bir eksiklik değil, metafizik bir lanettir. Voldemort, sevginin yokluğundan değil, sevginin sahteliğinden doğmuştur. Bu yüzden sevgi onun için her zaman yabancı, hatta tehditkar bir kavram olacaktır. Ancak Merope Gaunt'un en büyük yanlışı iksiri kullanması değildir. Asıl hata, kendi yarattığı yanılsamaya inanmasıdır. Hamile kaldığında Amortentia şişesini bir kenara bırakır. Belki karnındaki çocuğun hatırına, belki de geçen zamanla Tom Riddle'ın ona gerçekten aşık olduğuna kendini inandırarak büyüyü keser. Bu, trajik bir yanılgıdır. Büyünün etkisi kalktığı anda Tom Riddle uyanır. Kendini hiç tanımadığı bir kadının yanında, iğrenç bir kulübede, hamile bir eşle bulduğunda yaşadığı dehşeti hayal edin. Onun kaçışı bir terk ediş değildir. Bir kurbanın kabustan uyanıp can havliyle özgürlüğe koşmasıdır. Merope Gaunt, dilendiği aşkın gidişiyle Londra'nın soğuk kaldırımlarında can verir. Ancak geride bıraktığı yetim çocuk, yıllar sonra babasının kapısını elinde çiçeklerle değil, çok daha ölümcül bir niyetle çalacaktır. on altı yıl sonrasına Little Hangleton'ın boğucu bir yaz akşamına ışınlanıyoruz. Patikadan yukarı, o köhne kulübeye doğru yürüyen artık çelimsiz bir yetim çocuk değil. Hogwarts cübbesi içinde, yakışıklılığıyla göz kamaştıran ama gözlerinde buzdan bir duvar taşıyan Tom Marvolo Riddle'dı. O, köklerini aramaya gelmişti ama bulduğu şey bir aile değil, canlı bir hakaretti. Kapıyı açtığında karşısına çıkan manzara, Riddle'ın üstünlük kompleksini paramparça edecek türdendi. Dayısı Morfin Gaunt, kendi pisliği içinde yaşayan, saçı sakalına karışmış bir harabeydi. Kitapta Morfin, karşısındaki genci görünce önce asasına davranır, sonra o bulanık zihniyle onu babasına, o zengin, Muggle Tom Riddle'a benzetir. "Seni o sandım," diye tıslar çatal diliyle. "Geri geldin sandım." İşte kırılma anı burasıdır. Tom Riddle, damarlarında akan o asil kanın temsilcisinin dişleri dökülmüş bir deli olduğunu gördüğünde, babasının ise onu terk eden aşağılık bir muggle olduğunu öğrendi. O an hissettiği şey sadece öfke değildi. Bu, kusursuz bir soykırım planının ilk kıvılcımıydı. Tom, dayısı Morfin'i kendi asasıyla bayılttı. Parmağındaki Peverell yüzüğünü, yani o kadim mirası aldı ve tepeye, kasabanın üzerine bir gölge gibi düşen o ihtişamlı Riddle malikanesine yürüdü. Kapıdan içeri girdiğinde ne bir bağırış ne bir boğuşma yaşandı. Ertesi sabah hizmetçi içeri girdiğinde Tom Riddle Senior ve anne babasını akşam yemeği sofrasında kaskatı kesilmiş halde buldu. Üzerlerinde tek bir çizik, tek bir darbe izi yoktu. Muggle polisleri şaşkındı. Raporlara "korkudan öldüler" diye geçtiler. Oysa biz ve tüm büyücülük dünyası gerçeği biliyoruz. Avada kedavra. Ama Tom Riddle'ın asıl dehası cinayette değil, örtbas etme sanatındaydı. Tekrar kulübeye döndü. Baygın haldeki Morfin'in zihnine girdi ve anılarını bir hamur gibi yeniden şekillendirdi. Morfin uyandığında cinayetleri kendisinin işlediğine o kadar emindi ki, Sihir Bakanlığı onu tutuklamaya geldiğinde gururla itiraf etti. "Beni öldürecekti. O yüzden önce ben onu öldürdüm.
Zavallı Morfin, ömrünün geri kalanını Azkaban'da işlemediği bir suçun pişmanlığıyla çürüyerek geçirdi. Tom Riddle ise Hogwarts'a geri döndü. Parmağında çalıntı bir yüzük, ruhunda ise babasının cinayetiyle parçaladığı o derin yarayı taşıyordu. Ama Tom bu yarayı iyileştirmedi. Onu bir silaha dönüştürdü. O cinayeti işleyerek ruhunu böldü ve o parçayı çaldığı yüzüğe hapsetti. Artık o yüzük sadece bir aile yadigarı değil, Lord Voldemort'un ölümsüzlüğe attığı ilk adımdı. İlk hortkuluk. Profesör Slughorn'a o meşhur soruyu sorarken parmağında parlayan taş aslında babasının cesedi üzerinde yükselen bir zafer anıtıydı. Gaunt dosyasını kapatırken karşımızda duran gerçek, Avada Kedavra lanetinden bile daha öldürücüdür. Salazar Slytherin'in yüzyıllar boyunca övündüğü o saf kan mirası, torunlarını bir saraya değil, deliliğin, hastalığın ve ensestin hüküm sürdüğü soğuk bir zindana hapsetmiştir. Marvolo Gaunt'un kibri, Morfin Gaunt'un vahşeti ve Merope Gaunt'un çaresizliği. Bu üç zehirli damar birleşmiş ve Lord Voldemort adını taşıyan bir felaketi doğurmuştur. Voldemort'un insanlıktan kopuşunun sebebi yalnızca ruhunu parçalaması değildir. O, zaten parçalanmış bir ruhun, sevgisiz bir rahmin ve zoraki bir birleşmenin ürünüdür. Kaderin acımasız ironisi tam da burada yatar. Marvolo Gaunt ömrü boyunca kanının asaletiyle övündü. Fakat sonunda bir hanedanın efendisi gibi değil, bir hayvan gibi öldü. Parmağındaki diriltme taşı, sevdiklerini geri getirebilecek, ölümü bile alt edebilecek bir güçtü. Ancak Gauntlar bu kudreti anlamak yerine onu yalnızca komşularına büyüklük taslamak için taşıdılar. Güce sahiptiler fakat onu kavrayacak bilgelikten yoksundular. Ve torunları Tom Riddle. O da dedesinin düştüğü yanılgıyı tekrarladı. Taşın asıl anlamını, yani ölümü kabullenmeyi seçmedi. Aksine onu bir hortkuluk haline getirerek ölümden korkakça kaçmayı tercih etti. Gaunt ailesinin hikayesi bize şunu açıkça gösterir. Asalet, damarlarda dolaşan kanda değil, o kanla ne yapıldığına bağlıdır. Onlar, sahip oldukları hazinenin üzerinde açlıktan ölen krallardı. Ancak bu yüzüğün hikayesi Tom Riddle ile sona ermez. Yıllar sonra çağının en bilge büyücüsü Albus Dumbledore o yüzüğü yine o lanetli kulübede buldu. Bildiği her şeye, tüm sezgisine ve dehasına rağmen yüzüğü parmağına takarak kendi ölüm fermanını imzaladı. Peki Dumbledore o taşın üzerinde ne gördü? Büyücülük dünyasını kurtaran adamı bile bu ölümcül hataya sürükleyen o büyük pişmanlık neydi? İşte bu soru tozlu raflarda bekleyen bambaşka ve çok daha hüzünlü bir dosyanın kapısını aralıyor. Bu karanlık tarihi aydınlatmaya devam etmek için videoyu beğenmeyi ve Büyüce Şura'ya katılmayı unutmayın. Gerçekler yalnızca arayanlar içindir. Nox.